Evet arkadaşlar, ben Uğurcan, sizlerle bugün Goatro oyunun videosu çekeceğiz. Cezalı oyun arkadaşlar. Yanımda Emir arkadaşımız var. Selam ver Emir arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz.
Oyun Google Play Store'da yüklesi arkadaşlar, yükleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar en düşük skor yapan tokat atacak kendine. Oyuna başlıyoruz. İlk ben oynuyorum. İnşallah skorum yüksek yaparım. Tokat yemek istemiyorum. Başlayalım arkadaşlar. Oyun da kasıyor ya. Video değil diye. Aa 9 yaptım. Tokat diyeceğim kesin. <laughs> O sıra sende Emir.
İnşallah 9'un geçerim ya. Yok lan, koş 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 koş.
8 yaptı. 8 yaptı. Tokat atacak. <laughs> Skoru gördünüz mü arkadaşlar? Aramızda bir fark var. Tokatını at.
Tamam yavaş.
<laughs> Şimdi tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Ha, sıra gene bende. Hadi. Abi oraya düşecektin. Sen ne yaptın? 8 yaptım ya.
Güzel.
Şimdi ben tokat yiyeceğim. Emir bunu da geçemezsin yani sana yüzün yani. Öyle değil, dokunuyorsun bak buralara dokuna dokuna. Ha. Ne?
Oy 12 yaptım. Ve Uğurcan yaptım, Uğurcan abi tokat at kendine.
Ben 15 yaptım. Hadi tokat yedim. İnanamıyorum, 3 kez tokat attım benim be. Biraz yenildim diye. Ses de çıkmıyor ya arkadaşlar tokatın. Tokatın sesi çıkmıyor. Aa gene 8. Ya ne uğursuzum. Gene kendimi tokat diyeceğim ama bu bayağı tokatladım sen. Hadi. Hadi hadi hadi. Az skor az skor az skor.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Allah gene beni geçti ya. Gene beni geçti ya. Bu geçiyor lan. Ha, son anda. Şimdi çarptı.
23 arkadaşlar, yine tokat at kendine Uğurcan abi.
Ya güzel donmaz ama. Tokatın da ses çıkmıyor görüntü. Video çekeceğim bir de bu.
Yine 8'de yandı.
Uğursuzluk var ya bende ya. Yeminle uğursuzluk var.
Bakıyorum bak.
Oğlum video çektim mi diye böyle yapıyor. Daha geçen gün tokattım. Şimdi video yüzünden mi böyle oldu anlayamadım.
Anlamadım, çıksana yukarı.
9'da zaten 9'da sıkıntı olmaz. 10.
10.
Gene tokat.
Yine tokat at kendine.
Arkadaşlar tam kızardı yanam yanam artık bu sefer sen tokat atacaksın yeter. Yeter kızdırdın beni. Yeter. Yeter.
Hadi yine git de.
11. 15 hadi. Hadi 11'i geçemeyesin. 11'i geçemeyesin.
Yaşayacağım anasını satayım. Ne?
Geçemeyesin. Geçemeyesin. Geçti 11'i.
12.
12'de.
Bir rapor daha fazla geçtim. Tokat at kendine.
Şimdi arkadaşlar son round oynayacağız. Sekim bile gitti. Neyse düzelteyim. Son round oynayacağız. Hadi bakayım bu sefer yan bahsettiğim de zaten.
Sen bir tane tokat yedin, sen kaç tane yedin ha?
Sesimi de düzelttim. Sesim de güzel oldu. Şimdi sen yandın. Şimdi sen yandın. Hadi bakayım 22 geçebileceğim mi?
22'de.
Geçebileceğim mi 22'yi?
Belki geçeceğim, nereden biliyorsun?
İnşallah geçemezsin. Hadi. 12. 12. 12. 12. 12.
Kapak olsun bu da sana.
Geçti, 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 geçti.
30'da. Gel tokat at.
Ben bunu bir kez yeneceğim, öyle videoyu bitireceğim. Yeminle ben yenmedim, bu videoyu bitirmem yani. Oyna, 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 salla. Salla, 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 salla. Onu beni çok kızdırdın Emir. Emir sen beni çok kızdırdın Emir. Emir bu sefer cezalısın. Aa 35. Geçebileceğim mi dostum? Roje, moje, gitsin sana kapak oje. <laughs> Ne dedim? Salak salak şeyler konuşmaya başlıyorum arkadaşlar. Hadi, hadi. Hayır. Çarpın. Çarpın ona. Ölmedi. Öldür, öl. <laughs> Yaşama, öl. Koyun öl. Koyun musun, kuzu musun, nesin, öl artık.
Ölme lan ölme, yaşa bu dünyada birinci biz olacağız.
Öl.
Rekorun kaç? 35 mi?
Oy, tokat. Sesini duyalım. Sesini duyalım. Ha. Daha fazla arkadaşlar video ve bölüm istiyorsanız beğenmeyi bir de abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar güle güle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.